Bir süredir yazılı, görsel ve sosyal medyada güzel Kütahya'mızın ismi cami kapatan vali şeklinde haberlerle anılmaktadır. Kütahya Valisi Şerif Yılmaz'ın Kütahya Müftülüğü'ne bağlı otuz altı yıllık Hüda Rabbim Camisi'ni orada İsrail uşakları yetiştiriliyor, ben kapattım şeklindeki talihsiz açıklamasından dolayı C H P Kütahya İl Teşkilatı olarak üzgünüz. Diyanete bağlı camilerin hiçbirinde ne IŞİD'ci ne de İsrail uşağı yetiştirildiğine inanmıyoruz. Konuyla ilgili Kütahya Müftülüğü'nün açıklama yapmasını istiyoruz. Kütahya Valisi Sayın Şerif Yılmaz yaptığı açıklamasından pişman olacak ki sonraki beyanatlarında ruhsat olmadığı için kapattım şeklinde açıklamasını değiştirerek yeni bir gündeme kapı açmıştır. Bahse konu olan haberde camiyi ben kapattım talihsiz açıklamasından sonra haberin hemen devamında hainlerin tüm mekanlarını kapatacağım şeklinde konuşmasına devam etmiştir. Hüda Rabbim Camisi'ni kapatmanın ardından yine aynı gerekçeyle ilimizin en eski öğrenci yurtlarından Özelhisar Öğrenci Yurdu da mühürlenmiştir. Sayın Valimiz A K P iktidarının ağzıyla, paralel paranoyasıyla ilimizin huzurunu mu bozmak istemektedir? Valimiz A K P'nin değil, Kütahya'nın valisidir. Bunu unutmamalıdır. Kütahya'da ne zamandan beri kamu binaları, cami, yurt ve okul gibi eğitim, sosyal ve kültürel mekanların ruhsat ve iskan nedeniyle kapatıldığı görülmüştür. Şimdi isimlerini okuyacağım. Başta kendi oturduğu bina Kütahya Valiliği olmak üzere Belediye Kültür Sarayı, Belediye İmar Müdürlüğü, İl Özel İdaresi, D S İ Hizmet Binası ve Lojmanları, Fen Lisesi Pansiyonu, Kırklar Öğrenci Yurdu, Müftülük ve daha ismini sayamayacağımız kadar çok olan özel yurtlar, iş hanı gibi vesaire yerler. Bu binaların yapı kullanım izni var mıdır? Eğer yoksa bu yerler için de aynı işlem uygulanacak mıdır? Valimizi taraflı olmadan kamuoyunu bilgilendirmeye ve sağduyuya davet ediyorum. Kütahya'mız huzur ve güven, huzur ve güven şehridir. Bunu hiç kimse bozamaz.